Metin Yıldırım, 1972 Karşıyaka doğumluyum. Dünyaya geldiğimde Esot Sokağı'nda oturuyormuşuz çarşıda. Yani hakikaten gerçek bir çarşı çocuğuyum. 1903 yılında Girit Adası'ndan Karşıyaka'ya göç etmiş anne tarafım. Baba tarafında 70-80 yıl önce Giresun'dan Karşıyaka'ya göç etmiş bir aile. Hemen hemen ortalama 90 senelik, 100 yıllık bir Karşıyakalıyım yani. Euro Challenge'da görev aldım yönetimde. O zaman Mutlu Altuğ şube yöneticisiydi, şube sorumlusuydu basketbolda. Ben de en az onun kadar aktif görev aldım o sene. Şimdi altyapı maaş alamıyor dediler. Düşündük, formül bulduk. Ne yapalım dedik. Şunu yaparsak olur, bunu yaparsak olmaz. Şöyle olur, böyle olmaz. Dedik ki burada en ucuz, en kolay şey konser yapayım ben dedim. Düşündüm. 8 tane konser versem dedim Mayıs ayına kadar. 8 aylık maaşları öderim dedim. Çok da rahat ödeyebiliyordum. Hatta 8 konser değil, şu Altay konserine 3000 kişi gelseydi o arenaya, 3000 kişi 30'ar lira verip konser izleseydi, ben 3 aylık maaşlarını ödüyordum bütün personelimin. Bütün personelimin. Ama maalesef burada böyle bir gelişme olmadı. Orayı içgüdü böyle bir şey. Yani insanı olması istediği yere götürüyor. Yani ben o gün iki organizasyon vardı ama bana göre bir tanesi bizim basketbol takımının yemek yediği bir yer. Zaten basketbol takımı benim dönemimde de öyleydi. Her gün bir yere yemeğe davet ediliyordu zaten. Bu bir organizasyon değil bana göre. Bir yarım saat, bir saat geçiştirilebilir bir şeydi. Diğeri de Karşıyaka Life dergisinin sanıyorum Turan'daki aktivitesiydi. Ona zaten biz de sponsorluk için davet edildik falan, katılmadık. Ben öteki dergilere veriyordum. Bunu şöyle izah edebiliriz. Bir tarafta 102 yıllık kulübünüz var, bir tarafta 6 yıllık derginin bir organizasyonu, saygı duyuyorum. Ama demek ki insanlar orada olmak istedi. Ne zaman burada olurlar biliyor musun? O senin dediğin, buraya belki de divalar gelecek, şarkılar söyleyecekler. Belki de dünyanın en güçlü sihirbazları şovlar yapacak. Belki o zaman bizimkiler buraya gelirler. Biz konser organizasyon şirketi değiliz. Konserci de değiliz. Biz bunu yapıyorsak belli ki bunu gelir elde etmek için yapıyoruz ki yerel basın yazdı bunu. Hürriyeti, Yeni Asır'ı, Milliyeti yazdı. Şimdi bu kulübün 4 tane direktöre ihtiyacı var. İlk yönetim kurulu toplantısında söylemiştim Fatih Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize. Ne? 2 marka direktörü, bir kurumsal iletişim direktörümüz yok. Bir de mali işler direktörümüzün olması lazım. Dirayetin ne olduğunu bilmek lazım. Dirayetin. Şimdi yönetimin öncelikle dirayet sergilemesi gerekir. Yani ben kusura bakma kardeşim, ben bu sene 20 transfer yapmayacağım.
8 oyuncuyu sürdürek çıkarıyorum. 6 oyuncu, 7 oyuncuyu da yedek kulübesi dahil 16 kişilik kadroyu da 3 tane iyi abiyle, 3 tane iyi abiyle destekliyorum. 8 oyuncu sürdürek 3 tane iyi abi. Nedir bu abi? Hayatı boyunca sakatlanmamış, kendini korumuş, iyi karaktere sahip, orta saha, defans, forvet. 3 tane abi. Geri kalanı U21, U19 yapacaksın. 2 sene, 3 sene sabredeceksin. Öyle düşmemeye oynarız falan diyorlar ya. Zaten düşmeme oynuyoruz biz her sene. Neden bahsediyoruz biz ya? Neyin riskini almaktan korkuyoruz ki? Yalan söylemeyelim abi. Kendimizi kandırmayalım ya. Allah, bu takım aynı bu kadroyla şampiyon olur abi. Yenilmez armadaya yazılır inşallah. İnşallah. Bir sene daha emeğimiz yabana gitmesin. 20 senedir seyrettiğimiz filmi bir sene daha seyretmeyelim. Filmin sonu güzel bitsin. Türk filmi olmasın. Ağlamayalım yani. Benim amacım futbolcu yetiştirmek değil. Yıldız futbolcu yetiştirmek. Ben size söyleyeyim. Ya ben oraya gelsin, kayıt yapsın, 10 sene çalışsın, koşsun, topa vursun. Al ver, al ver. Golcü yok, forvet yok, defans yok. Abi hoca geliyor, 3 tane Kayseri'den alalım, 2 tane Bolu'dan alalım, 5 tane İstanbul. Ben böyle bir şey istemiyorum. Ben burada yıldız futbolcu yetiştirmek istiyorum. Buranın, Karşıyaka'nın futbolcu üretim merkezi olmasını istiyorum. 450 tane sporcu gelmiş son 20 yılda. 450 sporcu. Tahmin ediyorum 75 milyon TL kulüp ödemiş veya borçlanmış. Çok büyük para. Nerede abi? Ortada bir tane kupa yok. Son 20 yıla baktığın zaman futbolda bir tane kupan yok. E abi 20 yılda biz dayansaydık, A takımı altyapıdan yapsaydık ne olurdu abi? 8-10 tane 20 yılda hiç satamadığın 10 tane yıldız futbolcu satardın. Bugün 92 senesinde Ülken Durak'a sattım. 550 milyon lira yılın en büyük transferi, en büyük parasını kazandı kulüp. Doğru mu? Doğru. 20 tane satsan 20 yılda. Neredesin? Bu kulübün kasasında 30 milyon TL para olması lazım bugün. Doğru düzgün yönetilseydi. Şimdi bak, olumsuz eleştiriler her yerde olur. Bugün İstanbul kulüplerinde de var, Ankara kulüplerinde de var. Çözümün ne? Yok. Geliyor konuşuyor konuşuyor yok. Sıfırın biri eleştirme hakkı yok. Bu da benim kanunum kardeşim. Sıfır sıfırdır. Otur yerine sıfır. Sen ne yaptın? Anlatıyor bana. Şöyleydi böyleydi. Allah rahmet etsin büyüklerimiz. Ya benim babam da futbolcuydu. Sarıyer'de oynadı, Karşıyaka'da oynadı. Amcam Galatasaray'da oynadı. Ben de bu futbol camiasından geliyorum. Ama oturmuş adam sıfır, biri eleştiriyor. Ya bırak kardeşim ya. Sen gelseydin o zaman yapsaydın. Bu kulübün seçimleri herkese açık. Antrenörleri herkese kapısı açık. Kim gelmek istiyor? Gazeteye ilan versin. Ben Karşıyaka kulübünü bedava çalıştırmak istiyorum. İlk altıya sokarım desin. Aslanlar gibi boynumuzun üstüne alalım kardeşim. Kim yönetime girmek istiyorsa gelsin, kapısı açık. Ben bırakayım, Fatih abi de bıraksın. Gelsin, yapsın çok biliyorsa. Ha böyle bir şey yani. Ama bunlar gel gelmez git gitmez. Acayip bir şey yani. Bana telefon açıyorlardı.
Abi şunu bir dener misin? Tabii özel. Özel deniyorum. Bak yemin ediyorum özel böyle. Hatta altyapı hocalarını getiriyorum. Bu adamla özel ilgilenin diyorum. Adam için Ronaldinho diyorlar ama adam abi topa vurmayı bilmiyor. Ve gözümüzle gördük. 7-8 tane olay yaşadım. Haziran, Temmuz, Ağustos seçmelerinde. Hiç öyle bir şey yok yani. Sakın dedikodulara aldanmayın. Bir tane torpilli adam yok. Ben zaten kendim böyle bir şeye karşıyım. Güzel, evet bir dünya markasıyız. Kesinlikle şunu düşünmeyin. Taraftara, yönetimimize, eskilerimize, abilerimize sesleniyorum. Kaf kaf kaf, sin sin sin, kaf sin kaf sin kaf.